Giydiği şeye baksana uçu be amına koyayım.
Ben değilim o kanka. Ablam o.
Giydiği <laughs> şey.
O çanta bu arada.
<laughs> Gerizekalı.
Yok abi ben direkt boydan aşağı girecektim belki pantolon falan diye de.
<laughs>
Salak abla.
Gülme. Dur. Dur dur. Aa.
Tweet okurken neye güldüğünüzü kaçırdım ya.
Lan dur. Lan dur. Kramp girdi. Bağıramıyorum.
Siz kafayı sıyırmışsınız.
Ananı sikim.
Otizmli misiniz oğlum, tamam mı?
Canım, canım acıyor.